Doğdum gördüm sordum var mı bir çıkış? O kadar çabaladım ama henüz bulamadım. Sonum gelecek bir gün sebebi bu telaşımın. Ne kadar dirensem de sıkıntılı kan dolaşımım. Sıkı bir çocuk olarak doğdum, korkum yoktu tek başıma etrafta dolanıyordum. Ortalıkta dikkat çekip inzivaya çekilirdim. Diğer çocuklarsa duruma anlam veremezdi. Şimdi anlıyorum ufak ufak her şey Tanrı'nın planındaki bi başka basamak koşarım bütün bu yolu. Hayıflanamam çünkü güçlü olmam gerek, çünkü zayıflayamam. Beni anlayamam normal, ben de anlamıyorum bazen gereklidir durmak ancak hedefim zirve ve bu yolda gerekli olabilir anormal olmak. Bütün bu geceye dizerim inceliklerim, çekerim içimdekileri dışarı püskürtüp suratına tükürebilirim hani. Geriye çekilip izlemek pek işim değildir, pek bana göre değil. Sevebilmek isterdim ki beceremedim, tekrar erişemedim hiç. Ve de bu içimdeki piçi zapt edemedim bir utanç sebebi. Yine de temizdi niyetim, göremediniz hiç içimdekileri. Ama zorladınız şansınızı kopartıp atıp dökeceğim kinimi. Ama başaracağım amına koyayım lan, göreceğiniz yemin ederim. Çıkarken evden aldım ceketi, baktım evime. Ya yoktu bir yolu başka seçenek, başla geriden. E, katlet hedefe katla parayı koy kefenini. Para saygı hepsi iç içe, sikeyim böyle düzeni. Düzerim her bir bariyerim var körenin beniki. Rakibim olmak zor bir mesele, hepsinin cenazesine katılıp gizlenerek ya da istenilerek. Beni bu oyunda tutan hırstı sanki erekt ederek. Uh, had safa forsum hate nefret kustum ödedim her bedeli ve daha da kalmadı borcum. Ket hissettirir sana hüzün veya coşku, bu yüzden idolün olur ve playlistinden okur sen şiirlerini. Bu yüzden doldur silahını ve rhyme'larını püskürt. Ben sanatçıyım, maskede püskül ve yakacağım piyasa tıpkı toz hali kükürtün.
Yakacağım, yakacağım, yakacağım. Bitch.